Şöyle güzel yüzünüz de ortaya çıksın efendim. Allah'tan bir harita mühendisliğinde okuyan bir genç kızımız. Değil mi? Kaçıncı sınıftasın?
Son sınıf.
Son sınıftasın. O zaman dediklerimi daha iyi anlayacaksın. Şöyle dik dur bakalım. Bu genç kızımız dedi ki, yüzümün dedi sağ tarafı, sol tarafı, burun profilimde beğenmediğim bir farklılık var. İki profili nasıl eşitleyebiliriz? Ve siz aynaya baktığınızda odak noktanız neresi? Burnunuz. Burnunuzdaki sağ sol profil farkını fark ediyorsunuz. Ama ben geldiğinizde ne dedim? Şöyle yandan alabilirsin. Ben geldiğinizde ne dedim? Zeminde bir problem var. Bir harita mühendisi olacak biri olarak benim dediğimi daha iyi anlıyorsunuz. Şimdi biz neye bakıyoruz aslında? Zemine bakıyoruz. Zemin neresi? Sizin orta yüzünüz. Yani sizin elmacık kemiklerinizdeki yükseklik, çeneniz, alnınız. Ben size baktığımda ne gördüm? Mesela bu sağla sol profil farklılığını oluşturan en temel etken ne? Sizin nazolabiyal çizgileriniz. Yani bu maksilla kemiğinin, bu premaksilla dediğimiz yani burun kanatlarının olduğu yer. Mesela sağ çizginle sol çizginin simetrik olmadığını görüyorum. Hatta sağdaki bölgenin biraz daha çukurda olduğunu görüyorum. Gülümse bakalım. Bak gülümsediğinde kardeşin, ablan da görüyor. Bak bu çizgiyle bu çizgi ne kadar farklı. Biz şimdi dolguyla bunları olabildiğince simetrik hale getirmeye çalışacağız. Ama zaten volümlü bir yüzün olduğu için de ekstra bir volüm artışı sağlamadan, yüzünü büyütmeden, burnunu büyütmeden, nazolabiallerini çok fazla doldurup böyle bulk hale getirmeden oraları rötuşlamamız gerekiyor. Ama yapılabilecek şeyler tabii ki sınırlı. Ve minik minik yapmak gerekiyor. Bir anda çok gaza gelmemek gerekiyor. Tamam mı? O yüzden beklentimizi ona göre ayarlamamız gerekiyor. Tabii ki burun için özellikle fonksiyonel açıdan cerrahi de gerekir. Hiçbir burun dolgusu cerrahi alternatifi değildir. Özellikle nefes alma açısından. Ve zaten Haziran ayı geliyor. Yaz döneminde burun dolgusu yapmıyorum. Yapmamalıyız. Güneşten korumalıyız. Değil mi?